Merhaba, bugün sizlerle birlikte yine inceleme çekmeye karar verdim. Aslında ciltli kitapları inceleme çekiyorum çünkü hem iç ciltleri hem dış ciltleri oluyor ve tasarımlarını incelemek daha zevkli oluyor. Ama bugün iki tane kargom geldi ve içinden çıkan kitaplar çok güzel. Bazılarının ciltlileri mevcut değil, o yüzden ciltsiz aldım hatta. Kitapların hem tasarımları çok güzel hem de çok merak ettiğim için onlara da e, toplu şekilde, şu şekilde göstereyim, toplu şekilde bir inceleme çekmeye karar verdim. Bunlar ciltsiz kitaplar. Bazılarının normalde ciltlileri yok, bazılarının ciltlileri var. Ama e, bu şekilde almayı tercih ettim fiyatından dolayı vesaire. Öncelikli olarak e, bunlar farklı, bunlar farklı yerden aldım. Bunları kitap yurdundan aldım. Bunları da Amazon'dan aldım. Tasarımlarını inceleyeceğim tamamen. E, normalde pek bir ciltsiz kitapların o kadar incelenecek bir kısımları olmuyor ama en azından dış ciltlerini vesairelerini inceleyebilirim diye düşündüm. Bir İz Bırak kitabıyla başlayalım. Bu kitabın böyle hafif bir parlak bir etkisi var. Bazen haritası var, onlara da sizinle bakmayı düşünüyorum, istedim. Ee, bu şekilde de bir başlangıcı var. Siyah bir kartuşla da ilk sayfadan ayrılıyor. Bu kitabı ucuz almıştım. Zaten e, kitap alışverişi videomda görebilirsiniz. Sanırım bu kitap uzayda mı geçiyor? Galiba. Çünkü şu şekilde harita gibi bir şey verilmiş. Ama gezegenlerin şeyleriyle alakalı ama hoş duran bir kısmı var. Net gözükmüştür umarım. Bu şekilde. Bölüm başını da böyle çok aşırı net bir şekilde yapmışlar. Farklı duruyor ama ben daha sade tasarımları seviyorum. Her bölüm başında da böyle ince bir şey var. İğne ucu böyle birkaç ipin birbirine sarılmış hali gibi. Sayılar kenarlarda Bir İz Bırak kitabında. Puntosu da biraz büyük bir kitap. Bayağı büyük hatta çoğu kitaba göre. Şu şekilde de sayfa sayısına bakalım. En, en arka kısımda sözlük var. Sanırım bazı kavramları daha iyi anlayabilmemiz için. Kitap da beş yüz altmış dokuz sayfa. Ama bence numara çok beş yüz altmış dokuz çok gözünüzü korkutmasına gerek yok. Çünkü gerçekten puntosu büyük bir kitap. Bu kitap bu şekilde. Bir sonraki kitap Krallığı Öldürmek. Bu kitabın aslında ciltlisi var ama almama sebebimi kitap alışverişi videomda gösterdim. Normalde ciltlisi de çok güzel, kenarları siyah. İçinde çok detay yok diye biliyorum ama kenarları siyah ve bence bu çok hoş bir ayrıntı oluyor. Ee, tasarım olarak da güzel bir kitap ama bu yine ucuzdan almıştım, o yüzden kitap alışveriş videosunda da belirttim. Tasarımına geçecek olursak pek bir şey yok. Sadece şunlar biraz kabartmalı diyebilirim. Bu şekilde. Yani böyle dokunduğunda doku hissini yaşıyorsun. Haritası da yok diye biliyorum bu kitabın. Direkt içeri giriyor. Sayın bu şekilde başlıkları var. En alt kısımda bunun yanında böyle taç gibi ufak ayrıntı var.
Bunun başka bir ayrıntısı yok. Bu şekilde bir kitap. Bunun dışının parlaması çok hoşuma gitmişti. Böyle gözüküyor zaten. Bunda o tarz bir şey yok. Daha sade bir tasarımı var. Sıra kitap yurdundan aldığım ve biraz daha pahalı olan kitaplarıma geldi. Bunlar yeni çıktı ve çok merak ediyorum. dokuzuncu Cemiyet İthaki Yayınları'na ait bir kitap. Normalde bu kitabı ciltli okumak çok isterdim ve ciltli çıkar diye çok umdum ama bu kitabın ciltlisi yok. Yayın evi ciltli çıkarmadı. Ciltsiz çıkarmayı tercih etti. Bu şekilde bir parlaklığı var. Yine de bu tasarımının hoş olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde arkası düz parlayan bir tasarımı var. Bu yaz Leigh Bardugo'nun ben beş kitabını daha okudum. Onları çok severek okumuştum. Zaten yakın zamanda filmi çıktı, dizisi çıktı filmlerden. Dizisi çıktı. Bu da çok sevilmiş. Hatta Goodreads'te iki bin on dokuzun en iyi fantastik romanı seçilmiş. O yüzden çok merak ettiğim bir kitaptı. Şu an daha ucuz değil. Belki ilerleyen günlerde daha ucuz bir fiyata düşer. Ama yazarı çok sevdiğim için okumak istedim. Keşke ciltli çıksaydı. Ciltli çıkmasını çok isterdim. Bunun da bir haritası var. Haritasının en üstünde Yale Üniversitesi yazıyor. Daha çok şey gibi binalar, böyle daha kısa bir alan gibi ama haritaları gerçekten çok seviyorum bu şekilde. Altta e, sanırım haritanın içinde numaralar var. Fotoğrafta belli oluyor mu bilmiyorum. Alt kısımda da o numaraların nereler olduğunu açıklamış. Bölüm başlıklarına bakacak olursak bir süsü yok. Sadece rakam var. Bu şekilde düz başlıyor. Kaç sayfaymış ona da bakalım. dört yüz elli dokuz. dört yüz elli dokuzdan sonra ufak bir kısım daha var. dört yüz altmış iki diyebiliriz ama cemiyet, cemiyet yani kitaptaki geçen bir şeyle alakalı ufak bir açıklama. Böyle bu şekilde, o yüzden saymadım. dört yüz, onları sayarsam dört yüz altmış iki olur. Kitap da bu şekilde. Keşke ciltli çıksaydı. Ama yayın evi ciltsiz çıkarmayı tercih etti. Ama parlak olma özelliği bence çok hoş olmuş. Şöyle bir kere daha göstereyim. Bir sonraki kitap herkesin çok merak ettiği ve yabancı ülkelerde çok sevilerek okunan bir kitap. Yayın evi yine ciltsiz çıkarmayı tercih etti ki ciltsiz halde de aşırı pahalı bir kitap. Bir arkadaşımla okuyacağım için almaya karar verdim. Normalde fiyatından dolayı biraz e, uzak duruyordum ama biriyle okuyacağım için almaya karar verdim. Sarah J. Maas'ın Hilal Şehir kitabı. Dex yayınlarından çıkma. Keşke ciltli çıksaydı. Yabancılarda mesela burada e, şu öndeki amblem falan konuluyordu ciltlilerinde. Ama ciltsiz çıktığı için bu şekilde almayı tercih ettiğimi söyleyebilirim. Bunun tasarımını inceleyecek olursam bayağı kalın bir kitap zaten. Çok sevildim. Şaşırtıcı gelebilir ama bu yazardan okuyacağım ilk kitap olacak. Değişik bir başlangıç olacak. Çünkü ya İnsanlar Cam Şato'yla da Dikenler ve Güller Sarayı'yla başlıyor. Yabancı ülkelerde de çok meşhur bir yazar zaten. Tasarımına gelecek olursam bunları altın yapmışlar zaten. E, toprak ve kan hanesi diye şuraya yazmışlar. Şurada ufak ayrıntıları var. E, detayları böyle kuşlar var kenarlarda.
Önü böyle. Yanında da şunu şu kısımları parlak yapıp sade tutmuşlar. Bayağı kalın bir kitap. Ama güzel olduğu söyleniyor. Ee, tek kitap diye biliyorum. Devamı yok diye biliyorum. Ama emin de değilim. Başlangıcı bu şekilde yapmışlar. Sade bir başlangıç. Bunun da haritası var ve bu tarz haritaları çok severim. Her türlü haritayı çok severim. Böyle göstereyim. Haritasında bunun üzerine yazılmış. Mesela az önce gösterdiğim kitapta sayı olarak verilip alt kısımda gösterilmişti. Yerlerin daha iyi gözükmesi için olabilir. Daha böyle yuvarlak değişik bir haritası var kitabın. Güzel, hoş. Burada dört tane hane varmış. Onlarla ilgili bilgi verilmiş. Kısmı yine böyle sade yapmışlar. Ama bölüm başlarında şöyle ufak bir kuş ve yine hilal şekli var. Bu hoş bir ayrıntı olmuş. Kitabın içine bakalım. Başka bir ayrıntı yok. En azından keşke bunlara birer tanecik ayraç koysalarmış. Çok mutlu olurdum. Ayracı çok seviyorum ve kitapları kendi ayraçlarıyla okumayı her zaman tercih ediyorum. Şurada sayfada ufak bir buruşukluk olması dışında da hiçbir sorunu yok. Teşekkürler sınavı ve epilog diye bir kısım var. O kısmı teşekkürleri saymazsam sekiz yüz elli üç sayfa diyebilirim veya sekiz yüz elli bir. Bayağı kalın bir kitap gerçekten. Bu şekildeydi. Ee, aslında ciddi kitapları inceliyorum ama bunları da incelemek istedim. Çünkü yeni geldiler ve e, hem bir bilgilendirme olsun hem de popüler kitaplar oldukları için sizlere inceleme çekmek istedim. Daha çok ne tarz istiyorsanız onu da belirtebilirsiniz. Ciltli istemişsiniz aslında ama ciltli de çekmeye devam edeceğim. Sadece yeni geldikleri için bunlara da ayrı bir video çekmek istedim. İzlediğiniz için teşekkürler.